Merhaba sevgili dinleyiciler, Baltık Postası'na hoş geldiniz. Geçtiğimiz hafta Baltık bölgesinden dikkat çeken haberleri sizlerle paylaşacağız. Hazırsanız başlayalım. Baltık ülkelerini Avrupa'nın tren ağına bağlamayı hedefleyen Rail Baltica projesi, maliyet artışları ve inşaat sürecindeki gecikmeler nedeniyle ciddi zorluklarla karşı karşıya. Bu durum, Baltık ülkelerinin enerji ve ticaret ağını genişletme hedefini etkileyebilir gibi görünüyor. Litvanya ve Tayvan arasında imzalanan çifte vergilendirmeyi önleme anlaşması, iki ülke arasındaki ekonomik ilişkilerin güçlenmesine olanak sağlayacak. Bu adım, Litvanya'nın Asya pazarına daha güçlü bir giriş yapma stratejisinin önemli bir parçası olarak değerlendiriliyor. Ukrayna ve Estonya başbakanlarının Rus enerji devleri Rosatom ve Gazprom'a yönelik yaptırımların artırılması çağrısı ise uluslararası arenada geniş yankı uyandırdı. Bu girişim, Rusya'nın enerji sektöründeki etkisini sınırlandırmayı hedefliyor. İsveç parlamentosunun Letonya'daki NATO'nun çok uluslu tugayına mekanize piyade taburu göndermeyi kabul etmesi, Baltık bölgesindeki askeri dayanışmayı güçlendirecek önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. Estonya'nın yenilenebilir enerji alanındaki çalışmaları hız kazanıyor. Avrupa Birliği, Estonya'nın offshore rüzgar enerjisi projelerine 2,6 milyar euro destek verme kararı aldı. Bu yatırım, Estonya'nın enerji bağımsızlığını artırma hedefini destekliyor. Litvanya'da Romuva adlı neopagan topluluğu, resmi dini topluluk statüsü kazandı. Bu tanınma, Litvanya'nın kültürel ve dini çeşitliliğine verilen önemin bir göstergesi olarak değerlendiriliyor. Estonya'nın dijital ulus girişimi kapsamında yapay zeka projelerine liderlik eden Sigrid Seed, kamu hizmetlerini daha verimli hale getirmek için çalışmalarını sürdürüyor. Bu projeler, vatandaşlara daha iyi hizmet sunmayı amaçlıyor. Letonya'da göçmenlerin entegrasyonu ve yerel ekonomiye katkılarıyla ilgili yeni politikalar parlamentoda tartışılıyor. Bu mesele, Baltık ülkelerinde göç ve entegrasyon konularının önemini bir kez daha gözler önüne seriyor. Son olarak, Estonya, insan hakları ihlallerine karıştığı iddia edilen Gürcistan hükümetine bağlı 14 yetkiliye yeni yaptırımlar getirdi. Bu adım, Estonya'nın insan hakları konusundaki hassasiyetini bir kez daha ortaya koyuyor. Geçtiğimiz hafta Baltık bölgesinden dikkat çeken bazı gelişmeleri sizinle paylaştık. Daha fazlası için Baltık Postası'nı takip etmeyi unutmayın. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz, hoşça kalın.